Merhaba arkadaşlar, Zekiye ile A'dan Z'ye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kuru köfteden bahsetmek istedim ve de görsel olarak yoğuracağım inşallah, Allah nasip ederse. Kısaca malzemeleri bir özetleyelim. Biraz kıyılmış maydanozumuz, taze nanemiz var, yeşil soğanımız var, kuru soğanımız var, sarımsak, salça, domates. Domates de yoğuracağız, özelliği bu. Bulgur ana malzemesi, kimyon, kırmızı biber, tuz. Bulgurumuz küçük köftelik bulgurdan. Arkadaşlar evet, bunu size burada yoğurmayı ve kısaca size burada özet olarak yoğurmayı göstereceğim. Nasıl yoğrulduğunu. Kuru kuru yoğuruyoruz biz bunu. Evet. Malzememiz küçük köftelik bulgurdan. Evet arkadaşlar, biraz salça, bir yemek kaşığı salçamız var. Evet. İsteyen salçalı, isteyen salçası az kullanabilir. Evet arkadaşlar. Ve biraz tuz ekliyoruz. Kuru soğanımız var, kıyılmış. Ben biraz büyük doğradım. Bunu yoğururken bu soğan içinde zaten kayboluyor. Kuru kuru yoğurduğumuz için. Biraz da dövülmüş sarımsağımız var. Evet arkadaşlar. Ben bunları bununla kuru kuru ovalayacağım biraz. Ovaladıktan sonra domatesle yoğuracağız. Hiç su kullanmadan. Evet arkadaşlar, biraz kuru köfteyi soğanla yoğurduk. Biraz da domates ilave ediyoruz. Konserve domatesimiz. Biraz domatesle yoğuranıp yumuşatacağız. Bayağı bir yoğuracağız. Evet arkadaşlar, köftemizi yoğurduk ve ortasını şöyle birazcık açıyorum. Kıyılmış soğanımız, maydanozumuz ve nanemiz üzerine ve şu anda ısıtmış olduğumuz yağımız. Yağımızı da üzerine gezdiriyoruz aynı şekilde. Sıcak sıcak. Karıştıracağız bu şekil. Evet. Aynen. Köftemiz yağlı. Yağlı olmazsa olmazlardan. Yağımız, zeytinyağı, her şeyimiz doğal olduğu için bunu biraz böyle yoğuracağız. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an köftemizin olmuş hali. Biraz da kimyon ekliyoruz. Kimyon aynı zamanda çok rahatlatıcı özelliği var. Biraz da kimyonla karıştırıyoruz. İsteyen karabiber, yaprak biber ilave edebilir. İsteyen tabağına da ayrı servis yapabilir baharatını. Bizde acı yemeyen olduğu için ben acı biber kullanmadım. Evet arkadaşlar, köftemizin olmuş hali. Evet. Osmaniye'nin kuru köftesi çok meşhurdur. Genelde misafirler öğleden sonra misafirlere ikram edilir geldiğinde misafirler için özel yapılan bir köftedir. Osmaniye'nin olmazsa olmazlarından olan köftemiz, kuru köftemiz. Evet arkadaşlar, köftemizin olmuş hali. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyorum.